Hepinize selam arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlere double click nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Double click küçük resme de ben zaten büyük ihtimalle yazmışımdır. Tek tıklayışta iki C P S arkadaşlar. Mesela siz oyunda altı C P S mi yapıyorsunuz? Artık o on iki olacak. ikiye katlanacak. Kaç C P S basıyorsanız ikiye katlanacak. Bu hile, üçüncü parti yazılım veya makro falan değil arkadaşlar. Bu yani çoğu neredeyse her mouse'da yapılan bir e, jitter click gibi, drag click gibi bir click çeşidi yani arkadaşlar. Bu da double click. Bugün sizlere bunu göstereceğim. Arkadaşlar videom eğer sizlere yardımcı olduysa videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Şimdi ben kılıcı e, yani gösteriş olsun diye e, aldım. Hiçbir alakası yok. Şimdi arkadaşlar mouse, şimdi ben mouse'umu e, çekmek isterim ama maalesef çekemiyorum şu an sizlere. E, akşam olduğundan dolayı. Mouse'umu çeksem belki daha iyi anlarsınız ama sizlere şu an e, daha çok iyi anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu normal klik değil mi? Bakın. İlk önce ben bir yapayım bak. Tek tıklayışta iki C P S. Bak. Tıklıyorum. iki iki artıyor bakın. Bazen bire düşebiliyor. Bak. Bak tıklıyorum ama bak bir kere. Tıklayıp bırakacağım. Bak bu normal tıklamam. Bu bir değil mi? Double click bak iki. Tek tek tıklıyorum bak. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir klik arkadaşlar. Şimdi bu nasıl yapılır? En önemli soru. Şimdi mouse'u normal tutuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mouse'u nasıl tutacaksınız biliyor musunuz? Normal tutacaksınız eğer siz nasıl tutuyorsanız. İşte baş parmak mouse'un sol yanına gelecek. Ee, işte öbür parmaklar da normal. İşaret parmağınızla e, mouse'a tıklıyorsun. Yani siz de işaret parmağınızla tıklıyorsunuzdur. Herkes zaten tıklaman yoktur. İşaret parmağını arkadaşlar mouse'un sol tıkına e, yatırıyorsunuz. Yani böyle uzatıyorsunuz. Bildiğin mouse'un sol tıkına dümdüz bir şekilde uzatıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada mouse'unuzun sol tıkı sol tıkının basma yeri ne kadar büyük veya küçük fark etmiyor. Benim bayağı küçük ama oluyor yani her mouse'da. Şimdi sol, sol e, ne solu lan? E, tuttuk mouse'umuzu normal bir şekilde. İşaret yani tıkla, mouse'a tıkladığımız parmağımızı e, yatırdık abi sol tıka. Böyle dümdüz bir şekilde yatırdık. Sonra arkadaşlar mouse'umuzu havaya kal şey mouse'umuzu diyoruz. E, parmağımı havaya kaldırdım, işaret parmağımı. Bak yatırdım mouse'a sol tıka. Parmağımı havaya kaldırdım ve vuracağım. Bakın normal vurduğumda bak norm bak bu normal vurma bir. Değil mi? Havaya kaldırdım arkadaşlar. Bakın ritmi var bunun. Yani ritmi dedim, bir ritimle vuracaksınız. Bak şu şekilde. Bak. Bak bir tıkladınız biraz bekleyeceksiniz. Tık tıkıt tıkıt.
Klik, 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 klik bak. Tıkladıktan sonra bir tane klik bastıktan sonra bir, bir iki saniye tahminen bekleyeceksiniz. Bakın. Klik, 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 klik. Havaya kaldırıyorum, vuruyorum. Ama nasıl vuracaksınız biliyor musunuz? Şimdi mouse'a e, işaret parmağınızı arkadaşlar yatırın dediğim gibi. Ma şimdi yatırdıktan sonra yatırın abi, bir onu bir kavrayın, tamam mı? Yatırdıktan sonra onu bir kavrayın. Sonra elinize alın abi. Şimdi işaret parmağınızı bir bakın. Şimdi işaret parmağınızın başlangıç yeri var bakın. Parmak başlangıç yeri var. En aşağısı böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sol tıka işaret parmağımızı yatırdık, mouse'umuzu tuttuk. Kaldırdığımızda bak ön tarafa değil, şu işaret parmağımızın ucuna değil, o e, parmağımızın baştan yerine birazcık ağırlık veriyoruz ve basıyoruz. Tabi olmuyor her seferinde, basıyoruz. Bak görmüş olduğunuz gibi bak. Bak. Aynen bak. Basıyoruz mouse'umuzu şey e, işaret parmağımızın tam şu ortaları var ya, orta ortalarına birazcık ağırlık veriyoruz. Kaldırıp öyle bastığımıza bak. Hop iki C P S tek tıklayış. Bak böyle. Siz bunu eğer mouse'unuz e, böyle benim gibi baya bir eski mouse değilse, yani eski dedim, benimkisi baya bir eski yani model olarak falan, e, hiç bilinmeyen bir şey, bir mouse. Baya böyle yüzyıllardan kalmış. Eğer sizin mouse'unuz gene fena değilse, bir de buna alışırsanız yaparsınız arkadaşlar bir on on iki C P S, belki on beş C P S. Ee, o size kalmış. Bak mesela kılıcı elime aldım. Kavradım mouse'u. Sol tıka işaret parmağımı yatırdım. Mouse, e, mouse'a tıklamak için parmağımı havaya kaldırdım. İşaret parmağımın tam ortasına birazcık ağırlık veriyorum. Önlere vermiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi tek tıklayışta iki C P S, iki C P S artıyor görmüş olduğunuz gibi. Bakın. Tek tıklayış iki C P S. Bu bir hile, makro, üçüncü part yazılı, yazılım falan değil arkadaşlar. Bu dediğim gibi bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Bu bir tıklama çeşidi. Arkadaşlar bir, bugünlük benim videom bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Bakın görmüş olduğunuz gibi güzelce double click'imi yapıyorum. Umarım siz de öğren-, öğrenmişsinizdir güzelce. Mouse'umu gösteremedim dediğim gibi, kusura bakmayın. İnşallah anlamışsınızdır. Son kez söylüyorum. Mouse tutuyorsunuz. İşaret parmağınızla, e, sol tıka tıkladığınız için işaret parmağınızı kaldırıyorsunuz. Ve sol tıka bak bu ritimde basacaksınız. Klik, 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 klik. Çok hızlı basarsanız olmaz arkadaşlar. Ya baya kötü olur yani. Böyle kesi-, kesilir yani.
Kesilmemesi için bu ritimde klik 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 klik, bu ritimde basacaksınız arkadaşlar. Ve dediğim gibi mouse kavrayın abi, işaret parmağınızı kaldırın. İşaret parmağınızın tam böyle tam böyle e, yarı yarıya ortası var. Orta ortasına birazcık hafif bir ağırlık verin. Kaldırın ve vurun. E, double click olacaktır arkadaşlar. Tabi ilk denemede yapamayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben de yani ilk denemede pek yapamadım ama sonradan kavradım, yaptım arkadaşlar. Umarım siz de güzelce double click'inizi yaparsınız arkadaşlar. Eğer videom işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve